Herkese merhabalar sevgili dostlar. Yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu bu pazar, önümüzdeki pazar gerçekleşecek olan Dolunay'ı incelemek. Dolunay'ın ülke gündemine, dünya gündemine, bizlere olan etkilerinden bahsedeceğim. Yine olabildiğince astrolojik çok fazla terim kullanıp kafanızı karıştırmadan halk diliyle, herkesin anlayabileceği dilde aktarmaya çalışacağım. Ee, çok aşırı detaylara dediğim gibi girmeyeceğim. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz her türlü konuyu zaten Instagram'da e, D M'den bana ulaştırabileceğinizi biliyorsunuz. Şimdi dostlarım, bu dolunay Terazi burcunda gerçekleşecek. Terazi dengedir. Terazi hak, hukuk, adalettir. Terazi karşılıklı olmaktır. İki tarafın karşı karşıya gelmesidir. Haliyle bu dolunayla birlikte, dolunayın tam karşısında güneşin de Koç burcunda olmasıyla birlikte Koç da bireyselliktir. Aslında ben ve biz temasının aktif olacağı bir dolunaydan bahsediyoruz. Ve bu yılın en önemli dolunaylarından biri. Neden? on dört Mart'ta bir ay tutulması gerçekleşmişti yirmi üç derecede Başak Burcu'nda. Bu dolunayımız da Terazi burcunda olacak ama yirmi üç derece Terazi burcunda. Yani bir önceki ay tutulmasının derecelerini tetikleyecek. Bir ay tutulması, güneş tutulması sonrasında dolunay ve yeni aylar aynı derecede olduğunda tıpkı o tutulmanın etkilerini daha görünür hale getireceği anlamına geliyor. Yani tekrar bir tutulma varmış gibi bizi hissettiriyor aslında. Ve bu bir dolunay. Dolunaydan önceki ilk yeni ay önemlidir. Çünkü dolunay aslında bir önceki yeni ayın adımlarını büyütmektir. Bir önceki yeni ay ne zamandı? yirmi dokuz Mart'ta. E bakıyoruz yirmi dokuz Mart'ta da bir güneş tutulması oldu. Yani o yeni ay aslında bir güneş tutulmasıydı. Haliyle şu an içinde bulunduğumuz etkilerini başlatmış olan Terazi burcundaki dolunayımızın iki tane tutulmayı tetikleyeceğimiş, tetikleyecekmiş gibi bir etki vereceğini unutmayalım. Hem on dört Mart ay tutulmasını hem yirmi dokuz Mart güneş tutulmasının etkilerini yaşatacak. Daha önceki o tutulmaların etkilerini zaten kanalımda bahsettim. Mutlaka izleyin. Ama şunu söyleyebilirim. Mart ayına geri dönelim. Şu dolunaydan önce. Bir sürü kararlar alındı Mart ayında. Bir sürü retrolar vardı. Ve şu an terazi dolunayı var.
Adalettir, hukuktur, e, koç terazi, bireylerin aldığı kararlardır. Bunu sadece siyasi olarak düşünmeyin. Kendi hayatınızda da Mart ayında neyler blokaja uğradı? Hangi konuda adaletsizliğe uğradınız? Hangi konuda birilerine haksızlık yaptınız? İşte onların karşılığını yaşayacağız. Haliyle özellikle Mart ayında sürüncemede kalan ya da atılmış adımların geriye doğru gitmesi olabilir. Çünkü retro dönemlerinde vardı. Özellikle adalet konusunda, mahkemeler, davalar konusunda atılan adımlar. Ee, ben olabildiğince tarafsız davranmaya çalışan bir astroloğum. Çünkü astroloğun tarafı olmaz. <laughs> Tabii ki kişisel olarak dini, siyasi görüşlerimiz var. Ee, takım tutuyoruz. <laughs> Sevdiğimiz renkler var. Sevdiğimiz düşünce yapıları var. E, tabii ki bizim bireysel düşüncelerimiz var. Ama bir astrolog ortada yorum yapmak zorunda. Her zaman söyledim, yeniden hatırlatmak istiyorum. Ben sadece göksel sembolikleri yorumluyorum. O yüzden lütfen ne kişisel, ne siyasi, ne askeri, ne takımsal herhangi bir kişisel yorumumun olmadığını unutmayın. Neden bu detaya girdim? Şuraya gireceğim, şu konuya gelmek için. Mart ayında gerek İstanbul Belediye Başkanı'nın, gerek gençlerin e, tutuklanmaları söz konusu olmuştu. Ve retro döneminde alınan kararlardı bunlar. Haliyle e, bakın Dolunay yaklaşırken birçok gencin şu an serbest bırakıldığını gördük. Bir önceki videomda da buna değinmiştim. Retro döneminde alınan kararların e, geri dönüşü tekrar oluyor. Yani o kararlar değişebiliyor, yeniden değerlendirilebiliyor. E, o nedenle şu an önünde bulunduğumuz bu süreçte Dolunay'la birlikte birçok o dönemde alınan kararın geriye adımları olabileceğinden bahsedebiliriz. Ülke haritasına geleceğim. Tekrar ülkemiz hakkında konuşacağım. Ama bu Dolunay'ın genel temasını Mart ayında almış olduğunuz kararların yarım kalması, atıyorum bir iş görüşmesi yapmışsınızdır mesela, olumsuz dönmesi. Bir ilişkiye başlamışsınızdır mesela, ilerlememesi gibi etkiler mesela yaratabilir. Oradaki ben biz dengesini belki sağlayamamış olabilirsiniz. Bu herkes için geçerli değil bu arada. Mart ayında her iş görüşmesi yapan olumsuz cevap almayacak. Her ilişkiye başlayan olumsuz cevap almayacak. Ee, ama orada çok fazla retro gerilim olduğu için bu dolunayla birlikte oradaki kararların sorgulanması gibi bir etki yaratacak. Şimdi aşağıda bir görsel görüyorsunuz.
Bu görsel Dolunay'ın özellikle aktif olan iz düşümlerini gösteriyor. Ve baktığımızda özellikle İngiltere üzerinde gelen aşağı doğru işte İspanya, Afrika daha aşağılara kadar iniyor. Hattı görüyorsunuz hemen burada. Dolunay'ın özellikle iz düşümünün burada olduğunu gösteriyor. Ve e, özellikle Koç burcu, Güneş, bunlar hep liderlerle alakalı. E, İngiltere'de özellikle kraliyet ailesiyle ilgili olaylar duyabiliriz. Terazi Venüs'ün burcu olduğu için aynı zamanda belki oradaki ünlü kişilerle alakalı olabilir, politik kişilerle alakalı olabilir. Haberler duyuyor olabiliriz. Mars'ın yine Yengeç burcunda olması, Ay'ın terazide olması, halkın birazcık daha böyle ayaklanması, halkın birazcık daha söz sahibi olmak istemesi, askeri anlamda, ekonomik anlamda buradaki hattın çok daha fazla zorlanabileceği anlamına geliyor. Ama tabii ki Dolunay'ın o asıl iz düşümünün burada olması diğer ülkelerin etkilenmeyeceği anlamına gelmiyor dostlarım. Birçok etki var. Hemen şuraya daha yakınlaştırılmış şekilde eklediğim yeri gördüğümüzde bizim ülkemize yakın nerelerden geçiyor? Hemen haritamı şöyle ben de yakınlaştırayım, tam göreyim. Uranüs'e bakın. Uranüs ayak ucu noktası dediğimiz hat. Ege hattından tam geçiyor. Yukarıdan doğru yine geliyor. Balkanlar, Avrupa'nın büyük bir kısmı, Ukrayna, Rusya. Bakın bu hat komple etkileniyor. Aşağı kadar iniyor yine İran'a, İran taraflarını yine etkileyecek ve Uranüs teması var. Bir önceki videomu izlediyseniz ee, Uranüs'ün İstanbul hattını ne kadar etkilediğinden bahsetmiştim. Ve şu anda bu Uranüs teması buradan geçerken hemen aşağıdan şu şekilde gelen Mars'ı görüyor musunuz? Yine İstanbul üzerinden geçiyor. Yani e, Mars hareketliliktir. Mars karmaşalardır. Harekete geçmektir. E, çatışmalardır. Ve bakın burada bir terazi teması var. Haliyle tarafların karşı karşıya gelmesi. Belki burada özellikle e, Dolunay haritasını birazdan koyacağım. E, altıncı ev vurgusu var. Mars'ın oradaki vurgusu var. Özellikle bu İstanbul hattında belki işçilerin, çünkü altıncı ev gündelik yaşam, sağlık sektöründeki, yani mesela e, bir hastanede çıkacak bir olay nedeniyle halkın çok fazla tepki vermesi olabilir. E, ya da altı on iki hattı e, böyle tutuklularla alakalı mesela. E, tutuklularla alakalı bir durumun gerçekleşmesinden bahsedebiliriz. Halkın ses çıkarması. Ya da aklıma şu geliyor, yine dolunay haritasını koyduğumda göreceksiniz, ülke haritasını koyduğumda bir beşinci ev vurgumuz var ve çocuklar. Mattia Ahmet'in davasını ben de herkes gibi takip ediyorum. Umarım ismini doğru söylemişimdir. Ben biraz özür dileyerek isim özürlüyüm. Ama anladınız beni. Mesela burada özellikle halkın tepkisi sayesinde ben çok güzel bir karar alınacağını düşünüyorum. Ee, bunu bana çok sordunuz bu davayı. Ben de zaten yakından da takip ettiğim için biraz inceledim. Ee, zanlıların da çocuk olmasından kaynaklı e, çocuk muamelesi görülmesin isteği var. Vefat eden çocuğumuzun ailesi ve bizler tarafından. Ve ben gerçekten çok güzel bir karar, hatta emsal olabilecek bir karar çıkabileceğini düşünüyorum. Bu dolunayın da etkilerinden biri olacak. İşte halkın gücü, halkın desteği nedeniyle hukuki konularda böyle bir süreç olabilir. Ya da altıncı ev böyle küçük esnaf olabilir, küçükbaş hayvancılıkla uğraşan insanlar olabilir. Ee, özellikle e, ya da Mars toplu, yani böyle Jüpiter etkisi de yine Jüpiter'e baktığımızda e, ay düğümlerinin burada olması, topluluklar, böyle grevlerden belki bahsedebiliriz. E, ya da mitinglerden bahsedebiliriz. Yani bu dolunayla birlikte e, İstanbul çevresinde, İstanbul'da, yine Ege'de bu arada, İzmir çevresinde de olabilir. Çünkü bakın hat Ege hattından geçiyor. E, böyle toplanmalar, grevler, mitingler olabileceğini düşünüyorum. Yani bir yanda halk ama terazi dedik karşılıklı. E karşısında kim olacak? Askeri güç olabilir, polis olabilir. Tek temennim hani derdini anlatmak isteyenin düzgün anlatması e, ve karşı tarafında saygıyla dinlemesi. Her iki tarafında saygı göstermesi. Yani ben e, miting, grev, bu tarz şeyler haklı haksız demiyorum. Anayasal hak varsa kullanılabilir tabii ki. Ama burada yani galeyana gelmemek, kışkırtılmalara gelmemek önemli. Yani haklıyken haksız duruma düşmemek. İşte bu dolunay birazcık Mars'ın son evrelerinde olmasından dolayı iki tarafında birbirine birazcık güç uygulama isteğini verebilir. O nedenle lütfen topluluklar içine çıktığımızda birazcık dikkatli olalım dostlarım. Bu noktayı dediğim gibi etkileyecek. Peki dolunay haritasını bir görelim. Ben de göreyim. <laughs> Hemen açayım.
Şimdi Dolunay haritasına baktığımızda iki sekiz aksının aktif olduğunu görüyoruz. Güneş Şiron kavuşumu ikinci evde, tam karşısında Ay sekizinci evde ve altıncı ev Mars'a T kare dediğimiz bir açı kalıbını yapıyor. Astrolojik terim <laughs> kullanmayacağım dedim ama bunu söylemek zorundayım. T kare açı kalıbı zorlu bir kalıptır. Ve iki sekiz aksı para alanı, altıncı evi olan bu açı, o yüzden zaten şunu düşündüm. İş bırakma, grev gibi durumların işte buradaki Mars'ın son derecesinde olması. Mars'ın Yengeç burcunda olduğu için insanların beslenme, belki gıdaya ulaşma, tamamen duygusal sebepleri nedeniyle işte o halkı toplama, e, liderlere, yönetime karşısında durması, mücadele etmesi gibi. Yani burada tamamen astrolojik olarak dediğim gibi sembol okuyorum. Bu sembolün ne anlama <laughs> gelebileceğini söylüyorum. Böyle bir etki verebilir. Ama şunu da söylemek isterim. Medikal astroloji olarak yorumlamak gerekirse iki sekiz hattı vücuda giren ve vücuttan çıkan şeyleri temsil eder. Mesela anoreksiyada çok görürüz ya da şu manken hastalığı, işte yedikten sonra istifra ediyorlar. Yani yiyorlar ve kusuyorlar gibi. Ya da tam tersi, hani kusma değil de farklı yoldan cırcır mesela gibi. Hani bunları verebiliyor. Şimdi Mars'ın yirmi yedi derece altıncı evde olması bir sağlık problemi nedeniyle boşaltım sistemini, sindirim sistemini etkileyecek problemler verebilir. Yengeç gıda ve su. Atıyorum sudan zehirlenme, Allah korusun. İçilen suyun işte istifra ya da bağırsakları bozması. Yenilen bir şeyin istifra ya da bağırsakları bozması. Ee, özellikle küçükbaş hayvanları temsil eden e, yiyeceklere başka istenmeyen yiyeceklerin dahil olması, bakteri oluşturması ve halkın zehirlenmesi gibi etkileri verebilir. O yüzden özellikle Nisan ayı boyunca yediğimize içtiğimize dikkat edelim. Bence genellikle artık dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bütün gıdalar bozuldu. Ama özellikle bu haftaya ayrıca dikkat edelim. Yine iki sekiz hattı altı işte sağlık sektörüyle alakalı belki bir iş bırakma, bir grev tarzı bir şey belki olabilir. Ya da çiftçinin, tarımla uğraşan insanların grev yapması söz konusu olabilir. Yine iki sekiz hattı burada güney ve kuzey ay düğümlerinin aktifliği, Venüs, Satürn, Merkür e, kavuşumları. Her ne kadar çoğu astrolog tutulma sırasında Venüs'ün retrosunun bittiğini, rahatladığını söylese de aksine tutulma sırasında Venüs durağan. Yani burada ekonomik anlamda gerçekten bir şeylerin durması ve hızlandığında belki de yeni zamların gelmesi, Belki de halkın işte oradaki zamlardan sonra ses çıkarması gibi e, süreç yaşayabiliriz maalesef. Yani Dolunay haritası hem parasal konuda bankalar, e, spekülatif yatırım araçları, e, sağlık sektörü, özellikle bulaşıcı hastalıklar, yediğimizden içtiğimizden, e, bunlar da bize sıkıntı yaratabileceğinin vurgusunu gösteriyor. Bu arada yengeç özellikle göğüs bölgesini temsil eder. Haliyle salgın hastalık dediğimiz için e, Dolunay sırasında Plüton'da yükselenle kavuşuyor. Güney ay düğümüne açısı var. E, bu da şeyi verebilir. Hmm, hem özellikle meme kanseri, akciğer kanseri olanları tetikleyebilir. Mutlaka geçmiş tanısı olan ya da ailesinde olanlar bir dikkat etsin. Hem de bu arada mide de olabilir. Yengeç mide kanseriyle de alakalı çünkü. Hem de e, akciğerleri etkileyen bulaşıcı hastalıkları da ve kitleleri etkileyebilecek yine bulaşıcı hastalıkları da verebilir. E, Dolunay haritası bu şekilde. Hmm, peki Dolunay'ın Türkiye haritası üzerine yerleş, yerleştirilmiş alanına baktığımızda bize neler işaret ediyor? E, bu arada yirmi üç derece Spica yıldızı vardır. Tam Spica kavuşumu diyemiyorum. Çünkü Spica'nın tam dakikasıyla da bir değil. Astrologlar anlayacak <laughs> burada beni. Ama Spica'ya doğru giden bir ay. Ve Türkiye haritasında Merkür'le kavuşum halinde bu dolunay. Merkür de bizim dördüncü evimiz. Zin yöneticisi daha doğrusu. E, topraklarımızla alakalı e, bu dolunay bizi birazcık etkileyecek. Belki sınırlarımız, halkla alakalı olabilir. E, dördüncü evimizin yönetici gezegeninin üzerinde olduğu için ve Uranüs'ün de e, on birinci evde yine olması, e, Türkiye haritasındaki Uranüs'ümüzün de yine bir tık e, etkili olması Balık burcu temasından dolayı böyle birazcık sismik hareketlilikleri yine aktifleştirebilir. Ege hattı üzerinde özellikle sismik hareketlilikler olabileceğini düşünüyorum. İstanbul'da buna dahil yine o Mars, Uranüs çizgisinin kesişim noktaları da yine Marmara'dan geçtiği için Marmara ve Ege'de sismik aktiviteler görebiliriz. Ee, aynı zamanda halkın işte o grev konularını, halkın belki adalet isteğini, e, ama tarafların karşı karşıya gelebileceğini yine bu Türkiye haritasının üzerine koyduğumuz Dolunay haritasında da görüyoruz. Aynı zamanda beşinci evin üzerinde olan bu dolunay çocuklarla ilgili, gençlerle ilgili kararlar alınabileceğini gösteriyor.
Yine on birinci evde Şiron Güneş kavuşumu ve Dolunay burada beş on bir hattı. Bu da maalesef yine ünlü kişilerle alakalı üzücü haberler duyma. Çok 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 üzüldüm. Köylüm aynı zamanda. Tanı, yani böyle sadece ünlü kişiliğiyle değil, e, akraba değiliz ama mesela kendisi babaannemin arkadaşıydı, ablası mesela Volkan Konak'ın. Allah'tan rahmet diliyorum, yakınlarına sabırlar diliyorum, sevenlerine başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet, kabri nur dolsun inşallah. Çok kıymetli bir adamdı. Çok kıymetli bir sanatçıydı. Gerçekten sanatçıydı. Yani şarkıcı değildi, sanatçıydı. Çok erken bir vedaydı. Yine Dolunay, pardon, Mart tutulmalarının çok etkili olduğu bir süreçte bahsetmiştim yine ünlülerle alakalı diye. Ee, tabii ki bir ölüm çalışması yapmıyoruz ama ünlüler, ünlülerle alakalı kötü haber dediğim zaman da maalesef kendisinden kötü haberi duyduk ve bu sene zaten çok fazla duyduk. İki senedir iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş tutulmalar da bu hattaydı. Ünlülerimizle alakalı maalesef böyle kötü haberler duyduk. Bu dolunayın da işte Mart ayının tetikleyicisi olduğu için ve beş on bir aksında olduğu için maalesef yine sanatçılarımızla alakalı üzücü haberler duyabiliriz. Bu sadece sağlık konusunda olmak zorunda değil. Yani bizi şok edecek davranışlar olabilir. Ya da sanatçılara yapılan bir adım belki bizi çok üzebilir gibi. Hani illa onların sağlık sorunu olarak düşünmeyelim. Burada yine sanat camiası ön planda olacak. Beş, beşinci ev biraz e, böyle borsa vesaire bunları da temsil ettiği için e, spekülatif yatırım araçları, borsa, altın buralarda da böyle e, birazcık bir düşüş yakalamıştık, bahsetmiştim. Yavaş yavaş yükselişe geçme potansiyeli olduğundan bahsedebilirim. Borsanın, işte hmm, kıymetli madenlerin yatırım tavsiyesi değil kesinlikle, lütfen astrolojik yorum. Ee, burada tekrar dolunay etkisiyle finansal konuda burada bir hareketlilik görebiliriz. Ama risk almamanızı yine öneririm. Ee, çünkü dördüncü ev yöneticisi e, Venüs dolunay sırasında durağan, yani yine pardon beşinci ev yöneticisi sıkıntı verebilir. O yüzden yatırımlarımıza dikkat ediyoruz. onuncu evde e, baktığımız kadarıyla dolunay haritasına yine bir gezegen toplaşması. Liderlerin, Koç burcu yine liderlerle alakalıdır, görünür olmakla alakalıdır. Liderlerin özellikle görünür olmak istemesine şahit olacağız. Bu sadece Cumhurbaşkanımız değil, birçok siyasi liderin görünür olma çabasını gösterecek. on birinci evdeki Güneş-Şiron kavuşumu özellikle muhalefetten bazı liderlerin halka yara verme potansiyelinden bahsedebilir. Aldığı bir karar, attığı bir adım halkı sinirlendirebilir. E, ya da on birinci ev meclisle de alakalı görevden almalar görebiliriz. Yeni birilerini göreve getirmeler görebiliriz.
Ee, ülke liderinin dünya basınında gücünü göstermek istemesi ama eğer dikkat etmezse Şiron birazcık yara almak olduğu için itibarla alakalı bir sıkıntı belki söz konusu olabilir. Kendisinin güçlü bir haritası var. O yüzden toparlayacağını hemen düşünüyorum ama hani bu ıı, onuncu ev biraz stresli bir <laughs> yerleşimde. Ee, o yüzden hani ay, yani siyaset işin içine girdim mi kelimelerimi seçemiyorum farkındaysanız. Sevmiyorum bunu <laughs> yorumlamayı ama şimdi Dolunay'da yani tamamen ülke lideriyle alakalı bir noktada anlatmasam hiçbir şey anlatmayacağım, kapatacağım videoyu. Mecbur anlatmak zorundayım ama hani birazcık ülke liderinin itibarını, varlığını başka ülkelere kanıtlaması söz konusu olacak. Bu arada videonun en başlarına döndüğümde e, Avrupa'dan bahsettik, İngiltere'den bahsettik, hani o dolunay şeyinden ve e, Rusya-Ukrayna hattını da yine gösterdik. Uranüs devrede. Yani böyle askeri gücün belki birazcık daha böyle baskın yine olmaya çalışması, nükleer, Uranüs nükleerlerle alakalıdır. Belki nükleer silahların yeniden konuşulması, ee, özellikle Rusya liderinin e, ben buradayım demesi söz konusu olabilir ve burada Türkiye liderinin de hani ikisi de altlı üstlü dünyaya böyle ben buradayım çabasını görebiliriz. Ama aşağı doğru indiğimizde işte İran hattına baktığımızda oradan da yine geçiyor. Yine aşağılardan da İran, Suriye, Filistin, buraların yine liderlerinin, buralarla çatışma içerisinde olan tarafların, onların da ben buradayım gücünü hissedeceğiz gibi duruyor dostlarım. Başka söylemediğim bir şey var mı bu dolunay haritası ile ilgili? Şu anlık yok gibi duruyor. Eğer eklemem gereken, eklememi gerektiren bir durum olursa sonradan fark ettiğim ya da söylemeyi unuttuğum bahsedeceğim. Ama yine stresli bir dolunay, <laughs> e, stresli bir dönem. Arkadaşlar iki bin yirmi beş geneli stresli olacak. Çünkü gezegenlerin burç değiştirdiği bir dönemdeyiz. Jüpiter burç değiştiriyor. Tamam, Jüpiter her yıl zaten değiştiriyor. Ama kolektif gezegenler, yani çok yavaş hareket eden ve burç değişimleri yıllar alan gezegenler bu sene burç değiştiriyor. Birisi Uranüs. Birisi Neptün değiştirdi. Ee, Plüton değiştirdi. Yeni. Yani iki bin yirmi beş kolektif anlamda tüm dünyada değişim dönemi. Ve aslında bu gezegenler burç değiştirdikten sonra retrolarına da başlayacak.
Yani iki bin yirmi beş yılında bu gezegenler evet burç değiştiriyor ama retro da yapıyor. Yani bir takım adımlar atılacak ama sonu gelmeyecek. Haliyle iki bin yirmi beş yılı böyle bir geçiş yılı gibi düşünün. iki bin yirmi beş yılında atılan adımların hepsinin devamı iki bin yirmi altıda gelecek. O yüzden ben iki bin yirmi üç yılı daha seçim olmadan birçok astrolog iki bin yirmi beşte yeniden seçim olacak dedi. E, kimisi hiç olmayacak dedi. E, iki bin yirmi beşte ben seçim olacağını düşünmüyorum ama konuşulacak dememin sebebi de tam da işte bu gezegen geçişlerinden sonra geriye hareketleri. O nedenle ben bu sene erken seçimin çok fazla konuşulacağından bahsetmiştim. Kaldı ki Mart ayından beri sürekli bu konuşuluyor. Ee, bu sene bununla ilgili sadece muhalefetin bir konuşması var ama özellikle böyle Temmuz'dan, Haziran Temmuz'dan sonra özellikle Eylül ayı artık iktidarın da bu konuda hadi bir erken seçim konuşması gibi bir şeyleri, mesajlarını duyacağız. O nedenle ben iki bin yirmi altıda bu gezegenler tam anlamıyla burç değiştirdiğinde erken seçim olabileceğini düşünüyorum astrolojik olarak. Değişim olur olmaz birazcık böyle siyasi liderlerin haritasına göre yorumlamamız lazım. Şu an evet Ekrem İmamoğlu aday, e, ve Cumhurbaşkanı, mevcut Cumhurbaşkanı aday. E, pardon o aday değil. Olamaz zaten şey olarak baktığımızda. O yüzden sadece şu an Ekrem İmamoğlu var aday olarak. Ama şimdi sadece Ekrem İmamoğlu'nun haritasından Cumhurbaşkanı olur mu olmaz mı diye bakmak doğru değil. Çünkü iki tarafın da haritasına bakıp yorumlamamız lazım. Olur olmaz demek de biz astrologların şeyi değil. Çünkü biz olasılık çalışıyoruz. Hangisinin olasılığı daha yüksek karşılaştırmamız lazım. Şu an elimizde tek bir aday var. Mevcut adayın da <laughs> aday olup olmayacağı konusu. Yani e, şu hukuki konularından dolayı bir belirsizlik var. Buralar netleşsin, adaylar belli olsun, bir değerlendirme yaparız daha sonrasında. İmamoğlu'nu çok soruyorsunuz ama ben hep söyledim. Haritası e, Sayın Erdoğan'ın haritasına çok benziyor. Sayın Erdoğan da zamanında şiir okuduğu için bir hapis durumu söz konusuydu. E, yani o yüzden hani kendisinin de başına bu tarz şeyler gelebileceğinden çok önce bahsetmiştim. Şu an o süreci yaşıyor. Bu yıl haritası çok zorlu. Üstesinden gelebilecek göstergeleri var ama yanındaki insanlar biraz stresli. Aynı şeyi Erdoğan için de hep söyledim. Erdoğan'ın hep düşmanları ve ona zarar veren kişiler hep yanındaki kişiler. Bakın zamanında siyasi, işte geriye dönüp bakın, kendisinin hep güvenip ön plana çıkardığı insanlar daha sonra o partiden ayrılıp yeni partiler kurdular ve şu an karşısındalar mesela gibi.
İmamoğlu'nun da öyle. Yani ki dost görünüp düşman olan yanında insanlar var. İşte bunlara dikkat etmesi lazım. Erdoğan'ın da öyle, İmamoğlu'nun da öyle. Yani birazcık böyle karışık <laughs> oralar. Çok dediğim gibi siyasi şeye girmek istemediğim için burayı daha fazla uzatmayacağım. Allah hepsinin hakkında hayırlısını nasip etsin. Tabii ki öncelikle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının hakkında en hayırlı olanı nasip etsin. Atatürk ilkelerine uyacak, Türkiye'nin geleceğini koruma altına alacak, gençleri önemseyecek, kadınları, çocukları, hayvanları önemseyecek, Türk milletini önemseyecek ve Türk milletinin kalkınmasını önemseyecek, Türk bayrağını önemseyecek liderleri nasip etsin her zaman bize. Mevcut liderlerimizin hepsinin de Allah doğru adımlar atmasını nasip etsin. Hepsi için konuşuyorum bunu. Tüm siyasi liderler için konuşuyorum. Ben dediğim gibi ortadayım. Ben hiçbir siyasiyi sevmem. <laughs> Ben halkı severim. O yüzden halkı seven siyasetçiyi severim. E, şu an var mı öyle bir siyasetçi? Bunu da kişisel yorumlarınızla kendiniz karar verebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakınız efendim. Yeni <laughs> videolarda karşınızda olmayı iple çekiyorum. Sorularınız olursa da dediğim gibi Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.